Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Bir dakika. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Biz parka geldik. Hasan Ağa Bahçesi'ne. Miraç'ı getirdik. Benim randevum vardı arkadaşlar. Psikologda. Psikoloğa geldim. 13.50'deydi. Al kendine bardak iç. 13.50'deydi randevum ama benim sigortam şu an yok. O yüzden giriş yaptıktan sonra 7 TL ödemem lazımmış. Ben de onu ödemedim. Ay düştü. Onu ödemediğim için benim adım sisteme düşmemiş. Ben 13.50'deydi randevum, resmen 15.50'de girdim. Bayağı bir strese girdim. Bekleyin bir. Ondan sonra canım ben geliyorum. Ondan sonra randevuma işte girdim. Kadınla konuştuk ettik, psikologla. Psikoloğun psikolojisini bozdum resmen. Kadını güldürdüm böyle, bitirdim güldürmekten. Dedim bu nedir sıra ya dedim. Geldim bir tedavi göreyim dedim. Daha çok psikoloğum bozuldu dedim. Strese girdim dedim kapının önünde 2 saat. <laughs> Kadın gülüyor. Bir de Miraç'la Hasan kapının önündeydi. Onlara düşünmekten de biraz sıkıldım. Neyse ama güzel geçti. Bana bir ilaç verdi. 2 tane. Canım. 2 tane ilaç verdi. Ben de dedim abla dedim, doktor hanım dedim, hani bunlar kilo yapıyor mu dedim. Yok yok dedi. Hatta biri dedi iştah kesiyor. Ben dedim ondan 2 tane yaz. Kadın yine güldü. Ondan sonra bayağı bir güzel geçti yani. İlaçları alacağım ama Miraç'ı şimdi beslediğim için o yasak. Şey yapacağım. İlaçları Miraç'ı sütten kestikten sonra başlayacağım içmeye. Böyle arkadaşlar. Ben Miraç'ı biraz eğlendireyim. Yine görüşürüz. Sizleri seviyorum. Bu ara psikoloğa niye gittiğimi de evde konuşuruz.
Anne öpücük at. Anne seni izliyor. Anne elini böyle yap. Öpücük at. Öpücük at anneye. Hadi. Anneye öpücük at. Miraç. Anneye öpücük at. Aferin. Yap, yap öyle yap. Öyle yap. Bay bay yap. Elini öp böyle.
Evet arkadaşlar. Hasan da burger aldı geldi.
Burada.
Burada.
Batır.
Aslında çok kalabalık ama herkes yayılmış.
Barbekü nerede ya?
Böyle artık. Görüşürüz. Miraç, Miraç al bak sana kızartmam.
Gittim barbekü bir tane tek aldım.
Heh. Miraç gene. Ver aşkım bezi. Miraç.
Kalsın bende ya.
Miraç.
Ya da şöyle çantanın üstüne at.
Ha, çantamın üstüne koy. Bu da bağla. Düğüm ne istersen.
Düşer mi? Düşmez ya.
Miraç baba. Miraç hemen uyku moduna girdi.
Ama saati ya ince bile.
Ha, uyku saatinde hemen. Hadi gel biraz da bunlara binsin. Bak şöyle bunlara binsin.
Hadi gel.
Ceketi çıkarsana aşkım onu.
Ver.
Ver Miraç. Ceketi
Ceketi çıkart. Ceket çıkart.
çıkart onu, çıkart.
Tamam ceketini çıkart git. Ceketini çıkart git.
İşte bu böyle boş boş ağlıyor her gün evde. İyilik yapıyoruz.
Keşke şeyi.
Altı kısa kollu çıkart.
Yok yok şeyini keşke içine koysaydım.
Ha, bir şey olmaz. Sen geç aşkım oraya.
Ama o oradan çıkamaz. Sen git artık.
Çıkıyor canım.
Düşer bak düşer.
Ha. Hadi, hadi bakalım yavaş.
Hadi yavaş yavaş güzel güzel kayın.
Hasan, Miraç'ın da pantolonunu indir, kaldır.
Bak burada. Bekle sırasını bekle.
Hoppa. <laughs> Hey. Aşkım biraz pantolonunu çek.
Tut bunu. Dur pantolonu çekeyim.
Tamam git bir daha git, bir daha git. Bezini de çek yukarı. Çek bezini de.
Gel kardeşin orada.
Hadi git.
Kardeşin orada, sen de git.
Burada, burada Miraç. Miraç gel böyle. Böyle bir yer arkadaşlar. Hasan Ağa Bahçesi. Nerede o? Ay düştü mü? Ay korktum. Hoppala. Oradan götür. Orada bir daha kaysın aşkım.
Hadi başkasına gidelim.
Tamam hadi başkasına.
Gel başka bir tane bin.
<laughs> O kaymayı seviyor.
Gel buna bin. Gel buna bin. Gel buna bin. Gel buna bin. Gel bak burada kaykay var bak.
Aa, Canım Hülya.
Açmış.
Aynen tavus kuşu bak Miraç Kerem.
Tavuk.
Ağzını açmış kanatları.
Oy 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 gıt gıt gıt.
Hani burada tavşanlar da vardı.
Nerede? Bunlar nasıl yaşıyor ya?
Nasıl nasıl yaşıyor? Bunlar kümes hayvanı Gülsün.
Mesela ben tavuk veya horoz olsam bunu kıskanırdım. Psikolojimi bozardım.
Şunun gücüne bir baksana.
Ay pardon, özür dilerim anne. Maşallah. <laughs> Miraç da bileyim.
Burada tavşan da vardı.
Tavşan ben de bak şuradaydı herhalde Hasan. Tavşanlar öbür kafeste olabilir Hasan.
Arkası var mı bunun?
Hayır şu yanlı.
Biraz hadi gel. Gel gel tavşanlara bakalım. Gel kedilere bakalım. Gel. Hı, tavuk tavuk. Kıt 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 kıdak. Gıdık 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 gıdık.
Burada da zamanında spor yapıyordum. Kahvaltı yapıyordum arkadaşlar. Kahvaltıdan sonra spora <laughs> geliyordum. Arkadaşlar az önce de video çekerken benim bir canım arkada demedim zaten. Onun yanında demiştim. Kur'an kursunda bir arkadaşım vardı Hülya diye. Şimdi video çekerken onu gördüm ama uzaktan tanıyamadım. Acaba dedim takipçi mi? Baktım gözlüğü çıkardı Hülya. Tamam aşkım. Aleyküm selam. Selam söyle diyor. Neyse. Hülya. Ay. Kur'an kursundaydık arkadaşlar. Sözümü kesme. Kur'an kursundaydık biz. Deprem olmuştu. İzmir'de bayağı bir büyük. Yani bayağı bayağı bir büyük deprem olmuştu. Üst üste birkaç kere. Ondan sonra o da korkuyordu. Annesi de köydeydi onlar. Köyde yaşıyordu. Nerede bilmiyorum ama. Ondan sonra gelip hep benim kucağımda yatıyordu. Sarılarak uyuyorduk. Canım benim ya. İnşallah yine buluşuruz. Böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar biz Hasan Ağa Bahçesi'nden sonra şeye geldik. Eve geldik. Biraz uyuduk.
Salağa kendimi telefon aldım bak.
<laughs> Aa bak balık, bak balık, bak balık var. Gördün mü? Gördün mü canım? Evde uyuduk falan.
Yem var herhalde ona saldırıyor.
Ha, yem var ya ondan. Ondan sonra evde uyuduk falan, çay içtik. Sonra Hasan gel balığa gidelim dedi. Balığa geldik, Miraç bizi rezil etti bu şeye, sahilde. Nasıl bağırıyor? Bırakın diyor beni, balık tutacakmış. Şöyle.
Canım, bütün şeyimi dolandırır o birbirini.
Heh. Tamam tamam. Dur. Böyle. Arkadaşlar bakın UFO.
Dilek balonu.
<laughs> Dilek balonu uçurdular. Şöyle. <laughs> Sus lan. Uçuyor. Miraç bizi yedi bitirdi. Yedi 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 bitirdi. Dur anne kurban. Şöyle.
Miraç gel biraz geri git, geri git, geri git, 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 git.
Arkadaşlar <laughs> kız bu bırakmıyor biz balık tutalım.
Git geri git, geri git, balık seni çeksin.
Bizi rezil etti.
Tamam öyle havada tut.
Hasan geri git deyince de anlıyor. Ya bu öbür abi miydi? Değil.
Abi sen balık yakalamış. Sar sar.
Hasan değil o.
Sar makarayı.
Sar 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 makarayı. Çöz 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 makarayı. Miraç Kerem. Pişt. Oy oy. Heh. Heh. Ya Hasan tut Hasan vallahi atar o manyak.
Sar sar sar.
<laughs>
Ver bir de ben tutayım. Ben de balığı çıkarayım. Balığı çıkarayım Miraç'a gösterelim hadi.
Bak bak hareketlere bak. Ne oldu aşkım? Hasan şöyle bir donuyor <laughs> hep balık tutarken. Hadi bağır da.
Abi sen balık yakalamışsın. Sar.
Tamam bırak bırak. Heh.
Ya balık mı girdi Miraç?
Dur ben onu bir alayım. Gel. Gel aşkım.
Ne bu?
Kurban oldum.
Ay.
Sen ayakkabı dedin.
Ne ayakkabısı ya? <laughs>
Teşekkür ayakkabı dedin.
Ay.
Allah yaptı.
Ay. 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 Ay babaya ver, baba açsın sana. Baba aç de.
Güzel mi? Güzel mi?
Aç.
Miraç.
Hani sen anneanneyi hiç öpmedi.
Gel öpüşelim gel.
Anneanneyi öp gel.
Gel.
Öp, öp anneni.
Gel.
Anneanneyi öp öyle gel.
Öp.
Gel.
Gel öp anneanneyi.
Hadi git. Allah.
Bu ne?
Allah.
Allah kimin arabası? Dur dur anne pili tak.
Evet baba.
Ben hasta olmasaydım seni her Allah'ın günü bir kere döverdim.
Doğru baba. Şimdi de dövebilirsin baba.
Şimdi ben ayağa kalkamıyorum.
Evet. Allah'ın izniyle o da olur.
Ha, ben
Diğerini de ver.
Al anne.
bir kuvvetli zaman sana anlatamam sana.
Evet baba.
Anladın mı beni?
Miraç nasıl
Kollarımda benim
Oy.
Aha bu neymiş?
öküz kuvveti vardı.
Oy.
<laughs> Öküz. <laughs> Öküz kuvveti var.
Bunun üstünde. Miraç getir bunun üstünde sür.
Dur bunu bağlayayım.
Bunun üstüne oturma akıllı.
Baba niye öyle olmuş ya?
Kız yüzü kaşınıyor, ben de krem sürdüm kaşınmasın diye.
Geldi benim Kur'an kursu bitirmiş gül gibi kızımı aldı. Anladın beni? Damadın da gül gibi ya.
Allah razı olsun abi.
<laughs>
Al. Biraz korkuyor. Anne anne almış sana ama kırma, tamam mı?
<laughs> Miraç hemen oynuyor Hasan.
Bu ne acaba?
O da buraya.
Tekerleğine mi?
Şuraya.
He, dönüyor.
Korkuyor mu Hasan?
Ha, böyle kullanabiliyoruz.
Ha bu göndermiyor. Bu gönderiyor. Ay düştü.
Onu kaybetme abi.
Hadi kaldır.
Ama yere koy yere. Hayır, plakada daha güzel gidiyor fayans şeyde.
Biraz korku. Hadi oyna.
Eşek diyor, oynasana.
Bu senin, bu senin.
<laughs> Tamam kapat kapat kapat, evinde oynasın.
Evet arkadaşlar. Biz şimdi yemek yapımına geçtik. Ben az önce Miraç'ı parka götürdüm. Ama çekmedim. Şöyle patatesleri doğradım. Hasan da burada butları hazırladı. Bu arada da sütlaç da yaptım öyle Hasan'a sürpriz.
Hayır babacığım, elleme.
Çok seviyor Hasan. Şöyle.
Miraç Kerem elleme lütfen.
Bunu ölçüsünü nasıl size anlatayım? Bir bardak pirinç, 2 litre de süt koydum arkadaşlar.
Dur. Ulan cız al bunu. Al oraya git.
Bir bardak pirince 2 bardak süt.
Bunu dolaba yapıştır bak.
Hasan ben burada ses tonumu yükseltiyorum canım.
Dolaba yapıştır hadi.
Bir bardak süte bir bardak pirince 2 şişe süt. Mesela 1 kiloluk sütle yaparsanız da yarım bardak süt pirinç koyun. Ondan sonra 2 bardak da şeker attım. Kaynadı. Sonra içerisine 2 tane vanilya koydum. Öyle. Bir gün yaparım size. Miraç hep böyle mızmız. Tipe bak.
Uykusu gelmiş onun.
Hayır ya. Gel, gel kucağıma.
Şey nerede?
Böyle etlerimizi. Böyle kurban. Yanına da soğan koyacak.
Fırında pişer. Bir kere yapmıştık, pişmişti. Konuş Hasan. Hasan sanki <laughs> mideye düşer.
Fırında pişer, mideye düşer. Niye düşüyorsun?
Soğanları da <laughs> Miraç'ı şu an görseniz Miraç'ın ağzı açık, burnu akmış, tipsiz olmuş. Uy ona kurban.
Canım çorbanın altı falan açık mı?
<laughs> Ay. Ya hem yemek <laughs> hem yemek yapıyorsun.
Kime atıyorsun ya?
<laughs> Hiç kimse yapmıyorum, çekiyorum.
Hadi kalk yemeğe bak.
<laughs> Ya hem yemek yapıyorsun, hem evi temizliyorsun, hem de kendi söküğünü dikiyorsun.
Miraç Kerem ver bakayım onu bana.
<laughs> Ay Allah'ım, ben ne yaptım da seni buldum ya Rabbi ya Resulallah, hamdolsun sana.
Yapmadığın için.
Oo!
Bırak, elin kesilecek. Bırak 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 bırak. Çık içinden.
Hasan, sana demedim mi ben gel yapayım onu? Sen ha.
Gel yapayım değil, alıp yapacaksın.
Ben nereden bileyim senin onun yırtılmış? Niye?
Aşkım sen niye içine girdin babacığım? Hı?
<laughs> Ay.
Bekle öyle, öyle bekle. Hayır bak yine var bak cız cız cız. Cız bak. Dık. Niye düşürdün? Çık onu, gir onu çıkart, gir. Hadi sürün. Sürün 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 sürün. Sürün gir çıkart.
Evet arkadaşlar, geldik videonun sonuna. <laughs> En zor kısmına. Bak Miraç, yine ödümü koparttın ya. O ne? Ne o? Uy, araba mı getirdin? Git babaya ver, baba seninle oynasın o oyuncak. Koş. Dur be. Miraç'ı buraya bıraktım da. Arkadaşlar şimdi bu videoyu ben çekerken Hasan gitmiş. Benim bu videoyu yüklediğimi sanmış. Yeni video yüklediğimde sanmış bu. Bir iki tane videoyu silmiş. Son anda yakaladım. Silinen öğelerden. Tamam anne, açılmadı. Ondan dolayı biraz şey oldu da kusura bakmayın. Şimdi ben bir iki dakika size dertleşmek istiyorum. Dert değil de aslında.
Ben şey yaptım ya, psikoloğa falan gittim. Dün o gün size de söyledim yani, paylaşacağım neden olduğunu, ne bittiğini diye. Yani bana Instagram'da çok saçma yorumlar geliyor ya. Ay inanmıyorum ya. Hani millet WhatsApp şeyden yazamadığı için Instagram'a yazıyor. Arkadaşlar gerçekten yemin billah olsun ki benim Hasan'la aramda bir şey yok ya. Kur'an-ı Kerim çarpsın ya. Ben eşimle iyiyim, mutluyum, seviyorum. Tamam anne açtım, anne açtım. Hiçbir sıkıntımız yok. Beni bitiren dış etkenler ya. Ben önceden böyle değildim. Durun bir. Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu ne? Sanki sahneye çıkacağım. Canım sıkıldı, gittim evde böyle yaptım yemin ederim. Arkadaşlar ben önceden hiçbir şeyi kafama takmazdım. Hiçbir şeyi böyle hiç. Yani hiçbir şeyi. Hani böyle bir insanların travması olur. Bir olay yaşar ya, ondan sonra böyle her şeyi şey gibi gelir, sökük gibi gelir ya, bilmem ne söküğü. Arkadaşlar şimdi benim başıma gelen olay, ben zaten size söylemiştim. Hani zaten bir hissederseniz ben ne zamandan sonra böyle bloke oldum. Arkadaşlar yazın işte birisi ismini de vermek istemem. Hiçbir şey, onunla ilgili de bir şey duymak istemiyorum. Ben böyle çok mutluydum. Böyle geziyorduk, tozuyorduk işte. Baktım böyle ağlatılma ile ilgili bir şeyler falan gördüm, duydum. Travma oldu bende bu. Gerçekten travma varmış yani. Travma ile travma arasında fark var. Bir travma yaşadım arkadaşlar. Ama ben böyle değildim. Neyse. Ondan sonra hep onu kafama taktım. Ne olacak, ne bitecek, nasıl, yazık, çoluk çocuk bilmem ne falan filan. Duyduktan sonra oradaki insanların resimlerini falan gördükten sonra yıkıldım. Ondan sonra neyse biraz kendimi toplar gibi oldum. Farklı bir olay vardı zaten, oldu. Onunla da onun psikolojisi beni bitirdi. Artı bak çocuklardan hiç bahsediyor muyum? Hani benim canımlar, ikisi de benim canım. Ben onu yani şimdi ağlayacağım yine. Kurban olurum. Onları aşırı derecede seviyorum. Hani yani onların bile, ben onlar gittiğinde bile bu kadar yıkılmamıştım ya. Yine neden kendimi topladım. Bir de bu geçen sene çocuklar gelip gittikten sonra ben daha çok böyle hani önceden çok çok üzülüyordum. Hani onların böyle birkaç şeylerinden sonra, ama şimdi büyüdüler. Ne oldu Miraç? Kendilerini ifade edebiliyorlar. O yüzden ben iyiyim yani şu an, hamdolsun. Çocuklarla ilgili böyle bir gram aklımda bir şüphe yok. Tabii ki onlar da beni düşünüyor, özlüyor ama hani demeyin ki bu nasıl bir şeymiş, çocuklarını düşünmüyor. Ben öyle değil işte, hani Hani bazı acılar vardır. Ufacıcık bir acı sana çocuklarını, eşini, bilmem kimi unutturur ya, öyle yani, anladın mı? Ama ben mutluyum şu an çocuklarımın iyi olduğunu bildiğim için. Ya demek istediğimi anlayın, beni şey yapmayın, delirtmeyin. <laughs> Ve ben önceden asla bağırmazdım, bağırarak konuşmazdım. Mesela küçücük çocuğa bile, mesela Miraç, ben asla bir şey döksün etsin bağırmam, çağırmam, kızmam yani böyle. Miraç böyle bir ağladı mı hemen bağırıyor. Miraç yeter artık, yeter, bu nedir ya, bıktım artık bilmem ne, böyle oldum yani. Ama bu bak nasıl bakıyor. Uy uy uy. Gülme öyle. Böyle oldum arkadaşlar yani. Bir de bu Miraç önceden çok iyiydi. Nazar değdi ya. Çok usluydu, böyle otururdu böyle malum, ha böyleydi yani. Ama illet işte yok şöyle yok böyle bilmem ne. Yani tek Miraç'a karşı değil. Bu Nehir, Amine, Büşra, onlar da beni çok üzdü. Stres yaptı yani her zaman, her şeyde farklı olaylar falan filan. <laughs> Onlar da beni yıktı yani. Bakmayın siz arkadaşlar, ben zaten onlardan sonra böyle bir yıkıldım. Bir bittim yani, bir görün. Kötü anlamda da değil yani, benim kimseyle problemim yok kendimce. Yani onlar geldikten sonra zaten ben <laughs> böyle bir yıkıldım, bir çöktüm. Hani şey değil yani. Şimdi yarın öbür gün birileri gidip fesatlar var aranızda, akrabalardan. Gidip eltime diyormuş ki işte böyle böyle onlarla alakalı. Ben hani çoluk çocuk muhabbeti de beni yıktı. Hani bizim üstteki kadınla kavga ettik kaç defa. Amine geliyor, Nehir gidiyor, Nehir gidiyor, Amine geliyor. Yani Büşra gidiyor, o geliyor. Bayağı bir yukarıda bağırıyor. Bu nedir? Yeter artık, hangi bu oldu burası? Kapıları kapatmaya korkuyordum falan filan. Ha benim eltimle aramda hiçbir sorun yok. Yani eltim arzu şu bu. Hiç yani ben onları da seviyorum yani, hiç aramda bir. Ama o çocuklar beni çok yıktı yani arkadaşlar. Ondan sonra da böyle oldu. Hani kendimce psikolojim bozuldu ki bunu onlara da söylüyorum yani. Hani bana yazmayın Hasan'la mı aram bozuk, boşanıyor. Boşanmıyorum abi. Koca benim koca, bırakmıyorum. O benim kocam, bırakmıyorum arkadaşlar. Ay boş ya. Neyse işte ben böyle böyle sinir hastası oldum arkadaşlar. Çok sinirleniyorum her şeye. Bağırıyorum, çağırıyorum, kendimi yırtıyorum. Mesela uyuyamıyorum. Hiç uyuyamıyorum. Hiç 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 uyuyamıyorum. Bir akşam uyudum bir o yani. Sonra sabah 6-7'ye kadar uyuyamıyorum. En fazla 7'den 9'a 10'a kadar uyuyorum. Kalk tekrar 2 saatlik uykuyla günü bitirmeye çalış. Onun stresi, yorgunluğu. Bana da dua edin.
Hiç kimsenin de hiçbir şeyini takmayın. Ben artık öyle olacağım. Bir böyle bir kendimi... Bir de bu ev mevzu çıktı arkadaşlar. Ev satılacak. Allah'ım kira arıyorum. Kira ev yok. 7-8 milyardan başlıyor ve iğrenç doğalgazsız evler. Yani şu an böyle bir depresyondayım. Bir depresyona gireceğim. Miraç ağlıyor oradan. Bir daha gireceğim diyorum. Hasan bana diyor kalk tavuk yap. Ulan var ya bir giremedim çıkıp gittim. Ha, ilaç verdi doktor, psikolog. Bunda bir şey yok. Valla ben hiç utanmıyorum. Bu bildiğin grip, kadın hastalığı gibi bir şey yani. Anladın? Kimse de utanmasın. Yani benim elimde değil yani böyle stres olmak etmek. İki tane ilaç verdi arkadaşlar. Biri işte ben sanki biliyormuşum gibi biri diyorum yalandan. Hiçbir şey de bilmiyorum. Araştırdım sadece. İşte bel ağrısı, sırt omuz ağrısı, eklem ağrıları falan onlara iyi geliyormuş. Çünkü benim buralarım bir görseniz dolu dolu böyle stresten. Ondan sonra biri de öyle seni sakinleştiriyormuş falan herhalde. Beynini rahatlatıyormuş. Tek sorun benim beynimin olmaması. O yüzden bilmiyorum ilaç bana <laughs> etki edecek mi etmeyecek mi bilemeyeceğim. Ay böyle ay rahatladım, kız terapi gibi geldim. Miraç. Yani ben bu çocuğa hiç bağırmak istemiyorum. Hani bağırmak da çığlık değil. Mesela bir şey istiyor. Ya Miraç yapma diyorum ya. Böyle böyle yani. Ya yeter ya falan oluyorum yani. Yoksa öyle değil tabii ki de. Ben ona kıyamam. Bakar mısınız? Miraç. Ne diyor biliyor musunuz? Babacım diyor. Babacım de. Miraç babacım de. Böyle arkadaşlar ya. Rabbim yardım etsin. Bu çocuk mevzunda kalkıp demeyin çocuklarını sevmiyorsun. Seviyorum onları ya. Ha bir de size de söylemiştim zaten onu da. Doktora dedim bu işte beni kilolandırır mı? Hayır diyor. Birisi kilo şey yapar diyor. İştahını keser. Dedim ondan 2 tane yaz bakayım. <laughs> Kadın yıkıldı orada. Böyle arkadaşlar. Neyse artık sizleri seviyorum. Bana dua edin. İnşallah konuştum o kadar. Bir de ölmüşlerinizin hayrına bir abone olun ya. Bu nedir ya? Nereye gidiyoruz? Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin. Hiç kimsenin derdini takmayın. Hiç kimsenin tasasını takmayın. Ben evimle mutluyum. Kocamı seviyorum. Oğlumu seviyorum. Yuvamı seviyorum. Rabbim herkese gerçekten benim gibi bir evlilik nasip etsin. İnşallah. Sizleri seviyorum. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.